Evet, hepinize yeni videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Zula nakitsiz nasıl oynanır, yani para yatırmadan bu oyun nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, videoya geçmeden önce bana destek olmak için abone olup like atıp ve şuradaki zil işaretine basıp tümünü uygularsanız sevinirim. Videoya geçelim.
Yani
Göstereceğim dediğimde bu oyun zaten parasız oynanmaz. E, para yatırmayacak var. Para yatırmayacak aynen. Para yatırmayanlar varsa onlar zaten çok iyi beni anlar yani. Bakın gördüğünüz gibi iyi ki iki bin, iki bin on dokuzda falan bir materyal ver, on bin materyal vermişlerdi. Ondan M dört A bir artı altı bastık. Yani başka bir şeylere basmadık çünkü zaten sonuçta bir şey vermeyecekler. Bakın gördüğünüz gibi adamda A K kırk yedi artı iki veya artı altı ha, herhangi birisi ya da M P T olabilir. Yani işte bu oyunu, bu oyunu para yatırmadan oynayacaksanız oynamayın. Hiç kendinizi zorlamayın yani. Oyun anca ölürsünüz yani. Adam da vurursunuz ama yine ölürsünüz tabi. Yani ne kadar mesela on tane adam vurdunuz, yirmi kere de ölürsünüz yani, öyle söyleyeyim size. Yani bu oyuna para yatırmadan oynamak, e, yani para yatırmadan oynamak istiyorsanız böyle artı altı basacaksınız ya da bir, e, Z P biriktirip A U G falan alacaksınız yani, ya da M P T alacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi adam ölmüyor yani, bak yirmi beş canı kalmış. O kadar adama damage attım yani. Anlatmak istediğim böyle, bu oyuna para yatırmadan girilmez. Bakın anca kafa atmanız gerekiyor. Tabi küçük kardeşimiz, küçük kardeşlerimizin zaten eğimi kötü olacak tabi. Neden? Çünkü yani o zaman yani beyin daha yeni geliştiği için o şeyi ön-, önleyemeyecek yani. O oynamayı önleyemeyecek. Ondan oynayamayacak yani, o eğimi hiçbir zaman iyi yapamayacak yani. Ha, tabi kötü oy-, kötü oynamayanlar da var tabi aramızda. Bak mesela. Ya böyle adamlara kafa atmanız lazım. Yani bu oyun böyle oynanır. Yani kalkıp da A U G artı altı basacaksanız hiç uğraşmayın. Boşu boşuna paranız yazık yani. Ama tabi Zula bağımlısı diyorsanız benim hiç sıkıntı yok yani. Oyuna bağımlıysanız yani ona da yapacak bir şey yok. Böyle oynayın yani, ölün. Bak ben söylüyorum bak mesela. Mermi değiştirirken adam geliyor artı altısıyla vuruyor beni. Adamda kuantum var, her şey var yani. Yani bu oyun öyle bir pay to win'likten çıkmış ki artık her şeyi parayla yapıyorlar. Mesela bir seri getiriyorlar. O serinin ya destesini yapıyorlar ya desenini yapıyorlar ya da, e, kasasını yapıyorlar. İçine koyuyorlar yirmi, yirmi bin X P koyuyorlar. yirmi milyon X P koyuyorlar. on milyon koyuyorlar. on milyon Z P koyuyorlar. Öyle alırsınız yani, o da çıkma şansı da yani sizin, e, şeyinize bağlı, yani şansınıza bağlı. Yani o yüzden çok sıkıntı olur yani. Beyler bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Böyle serilerin devamını isterseniz gelebilir. Ee, yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın Mehmetçik bile aldım bak. Mehmetçiği süresiz aldım ama yani oyun zaten A U G verseydi nasıl olurdu mesela? Oyun zaten, e, oyundan çıkardı da. Yani güzel bir silah verseydi ya da bunun yerine Mehmetçik Pro verseydi daha iyi olurdu süresiz olarak.
Yani benim görüşlerim böyle. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu bu dakikasına kadar izliyorsanız. Bakın mesela adam arkasını dönük vurmuşum yani. Yoksa adam o önden gelsem vurur yani beni. Yani anlatmak istediğim bu oyuna para yatırmadan yapamazsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar yani bakın. Adam gördüğünüz gibi yani artı ikisi var. E tabi biz de A U G olsa biz de oynarız. Yani adamları s-, söylüyoruz, öyle atıp tutuyoruz ama biz de oynarız ama para yatırmadan bu oyun oynanılmaz yani. Oyun hediye veriyormuş, şey veriyormuş. Zaten o adam hediyeyi verirken mesela en, en pahalı kasa, zağlı kasadan veriyor ama onu oranını düşürüyor yani oyunculara, o bedava alacak oyunculara, zaten bütün oyunculara veriyor da yani o adam o oranı düşürüyor, anladınız mı? O ya öyle bir şeyler çakalık yapıyorlar ki ben anlamadım bu oyunu ya. Bakın gör, ikiye on bir gidiyorum mesela. Yani bu oyun para yatırılmadan oynamaz gerçekten. Adamda bir artı altı olur. Sizi, siz on mermide bak mesela. Ya adamı bomba attım öyle yani şey zarar verdim. Yoksa hiç şey yapamam bak. Adam mesela arkadan vuruyor bak. Ö-, elindeki pompalı bak tek atıyor. Bak. Bak iki bak uzak mesafede üç atar ama uzak, e, yakın mesafeden olsa tek atar yani artı altı olsa tabii ki de. Yani artı altısız ya da artı yedisiz bir oyun oynanılmaz bu oyunda. Oynamak istiyorsanız siz bilirsiniz. Ölün. Yani sadece öleceksiniz bu oyunda. Ya da, e, bilgisayarınız düşüktür ya bu oyunu oynamak istiyorsunuz ama yine ölürsünüz. Çünkü bir para yatırmıyorsunuz oyuna bakın. Ben bile yani bakın gördüğünüz gibi otuz F P S falan alıyorum yani. Bak şey olsa adı neydi yani Wolf Team olsa. Wolf Team bu arada yani şey bir aylık çar dizme videosu gelebilir yine. Ya Wolf Team'de mesela öyle bir olay yok. Adam on T L yatırıyor. Bir ayda bir ayda diziyor, on beş günde diziyor, iki ayda diziyor. Onun o kutularda yani çok iyi. Bence Wolf Team o konuda çok iyi, pay to win ama yani oyun herkese her şeyi dağıtıyor ama, e, yani o kasaları alıp da yapabilirsiniz yani öyle bir şey. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar beyler. Çünkü yani oyun o oyun daha iyi yani ben bana bakılırsa. Adam ama on bin oynanıyor ama yani adamların has kitlesi var. Hem de adamlar on T L yatırıp ya da yani tam basar adam elli lirasını basar, iki üç ay çarını dizer, hiç kafası rahat olmaz. Ama burada artı altı artı yedi basma olayı olduğu için ya da burada, e, s-, silahlar demeyeyim de kasalar paralı olduğu için, tabi orada da paralı ama o şartlar öyle yani. Adam mesela buraya, e, en güzel kasayı koyuyor bin iki yüz elli lira. bin iki yüz elli lira kaç para yapıyor? Ya üç lira yapıyor ya da dört lira alıyor ama sen onun bir tanesini alabiliyorsun zaten. üç tane dört tane, biz şimdi ondan yirmi tane almaya kalksak kırk lira elli liraya yakın para öderiz yani. Yani o yüzden oyun çok sıkıntı bu açıdan.
Şöyle bakayım. Bakın yani gördüğünüz gibi beş beş adam bile zor vuruyorum. Şimdi diyeceksin ki zaten oynamayı bilmiyorsun. Oynamayı bilmiyorum da silahlar olsa ben de oynarım yani. Bak. Mesela. Ya ben bak şu adam mesela herhalde şey oynuyor bak. Ee, bu adam da bak on on dokuz gittiğinden belli. Adam herhalde nakitsiz oynuyor. Yani bu oyunu nakitsiz oynamayacaksın abi. İlla ki para yatıracaksın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer beğenirseniz like atmayı ve bana destek olmak için abone olup zil tuşuna bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.